Selamünaleyküm. Doblo 2004-2005 model arasında çıkan mavi renkli sağ iç sürgülü kapı kolumuz. Yolcu arkası sürgülü kapı koluna ait. Bu da kırmızı mandallı. Ürünümüz bu şekilde. Bunların bağlantı yerleri hepsi birbirine benzer. Bunların uygunluğu sadece şase numarasından teyit edilir. Bu mavi tonlamalı olan. Zannedersem Malibu modellerinde çıkıyordu bunlar. Bunun sitemizdeki ürün kodu da 735 2 372 741. Bu kodla çağırdığımızda ürünümüz sitede gelir. Bunda da şase numarasıyla özellikle teyit edilmesi gerektiğini açıklama kısımlarına yazarız. Kataloğumuzda da ürün 2004-2005 model olarak verir. Şase numarasından teyit edilirse çok daha sağlıklı olur bu. Bunda da özellik olarak dinamik, aktüel bu modelleri vermiş. Koltuklu modellerde demiş. Gene de en temizi bu ürünü şase numarasından teyit etmektir. Araca uyumlu mu değil mi? İki taraf için de çok daha sağlıklı bir alışveriş olur. Teşekkürler.